iki bin on dokuzun son gününde gazeteciler ve Düzce Kent Konseyi ile birlikte hareket ederek Düzce Yüksek Hızlı Tren Projesi'nin Düzce'den geçmesi için imza kampanyası başlatıldı. Cemiyet Başkanı Tayhan ve Kent Konseyi Başkanı Ali Dilber, bilimin gösterdiği yol için desteğimiz sürecek dedi. iki bin on dokuzun son günü Düzce Krem Park A V M'de yılbaşı alışverişiyle gelen yoğun insan trafiğine dikkate alan Kent Konseyi Kadın Meclisi ile Düzce Gazeteciler Cemiyeti tarafından açılan standta kurulan masada imza kampanyası başlatıldı. A V M girişinde açılan imza kampanyasında oluşturulan masada Düzce Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Erol Tayhan ile Düzce Kent Konseyi Başkanı Avukat Ali Dilber ve Kadın Meclisi Başkanı Hanife Gür başta olmak üzere Kadın Meclisi üyeleri ve gazeteciler birlikte hareket ederek Y H T'nin bölgeye katkısı anlatılarak imza kampanyasına destek çıkmaları istendi. Düzce Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Erol Tayhan ve Düzce Kent Konseyi Başkanı Avukat Ali Dilber, yüksek hızlı tren hattının altı ili kapsayarak Kocaeli, Sakarya, Hendek, Düzce, Kaynaşlı, Bolu, Gerede hattından geçmesi hem ekonomik olarak en mantıklı ve en ekonomik güzergah olduğu Japon ve Türk bilim insanları tarafından kabul edilmiştir. Nüfusun en yoğun olduğu bu hattan geçmesi de Y H T'nin yapım maliyetini de karşılayacağı ispatlanmıştır. Bu yüzden zaman geçirmeden bu hattın planlanarak bir an önce uygulamaya konulmasını destekliyoruz. Bu hat biliminin desteklediği ve önerdiği bu güzergah en rentable hat olduğu ispatlandı. Bilimin desteklediği hatta destek vermek için imza kampanyası dahilinde ortak hareket ediyoruz dediler.
Ankara, İstanbul arasındaki yüksek hızlı trenin Bolu Düzce Sakarya hattından geçmesini talep ediyoruz. Bununla ilgili çalışmamız var. İmza kampanyası düzenledik.
Hemen gönül ben de atmak istiyorum.
Burada imzaları bekliyoruz.
At at atın.
Peki katılım nasıl?
Çok yoğun bir katılım var gördüğünüz gibi. Düzceli bu işe sahip çıktı. İnşallah Bolu, Düzce, Sakarya, İzmit bu işe sahip çıkarsa hızlı tren bu hattan geçecek. Ankara ve İstanbul arasında yapılacak olan hızlı trenin buradan geçmesini talep ediyoruz. Bu hattan.
Teşekkür ederiz. Kayıt.
Düzce Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak e, Düzce'den de hızlı trenimizin geçmesi, burada da bir istasyon oluşması için imza kampanyası başlattık. E, bir saatte çok yoğun bir imza aldık. Daha da bunu coşkuyla devam ettiriyoruz. Gördüğünüz gibi bütün Düzcelileri bize destek vermesi için davet ediyoruz. İnşallah amacımıza ulaşırız.
İnşallah.
Bugün e, Krem Park A V M'deyiz. Amacımız e, yüksek hızlı trenin Düzce'den geçmesi ve Düzce istasyon kurulması için bir imza kampanyası başlattık. Basın mensupları, Kent Konseyi ve Kadın Meclisi üyeleri de burada. Halkımızın da yoğun ilgisini görüyoruz. Biz burada e, bu projenin e, takipçisi e, Sayın Ayhan Şamandar'a destek vermek için buradayız. Gördüğünüz gibi Kent Konseyi Başkanı Sayın Ali Dilber de burada. Kent Konseyi Başkanı, Kadın e, Komisyonu Başkanı da burada. Basın mensupları da burada. Halkımıza da ilgi, ilgi görüyoruz. Bu kampanyayı bir süre daha devam ettirmeyi düşünüyoruz. Gayemiz hızlı trenin Düzce'den geçmesi ve Düzce istasyon kurulmasıdır.